Onu akrabaları meraklı, uzaktan tanıyanlar deli derlerdi. Yaşı 45'i geçiyordu, henüz evlenmemişti. Yazın hep kırlarda gezer, güneşin doğuşunu ve batışını kaçıklara mahsus bir ehemmiyetle seyrederdi. Kışın yalnız başına oturduğu Acıbadem'deki evinden hiç dışarı çıkmaz, odasında bir aşağı bir yukarı dolaşır, gümüş bir taç gibi parlayan ak saçlarıyla pek asil, pek nezih görünen başının içindeki o hiç anlaşılmaz fırtınanın gürültülerini dinlerdi. Gayet iyi bir tahsil görmüştü. İsterse çalışır ve para kazanabilirdi. Halbuki o her şeyden vazgeçmiş, bir evvel zaman epikürü gibi yalnız tabii ve zaruri ihtiyaçlarının teminiyle kanaat ediyor, hayatının hemen her şeyi olan tabii ve gayri zaruri, gayri tabii ve gayri zaruri ihtiyaçlarına hiç ehemmiyet vermiyordu. Babasından kalma küçük bir iradı vardı. Ekmek, su, ateş ve esvap parasına yetişiyordu. Evine birkaç çocukluk ve mektep arkadaşından başka kimse gelmezdi. Onları baldıranlar ve yabani otlarla vahşi bir orman alanına dönmüş bahçesindeki büyük çınar ağacının altına alır, ümitsizliğinin zehrinden onlara acı peymaneler sunardı. Evlen bu ümitsizlik senden geçer diyenlere, dünyaya bir esir getirmek cinayetini kabul etmem diye gülümserdi. Çok az lakırdı söylediği için en sevdiği arkadaşları bile kendisini iyice anlayamamışlardı. Feylesof, bedbin, derviş, sinirli ve ilah derlerdi. Fakat hayır, o sade bir ümitsizdi. Mektepten çıktıktan sonra okumaya başlamış, okudukça ümidini kaybetmiş, okuyup düşündükçe intiharı kurmuştu. Ama kuvvetli tahsilin neticesi olan ilim fikri ona hakimdi. Aceleye lüzum yok. Madem ki talihimiz böyle, bir köşeye çekilip ölümü beklemeli demişti. İşte hep o ölümü bekliyordu. Zira kendisine insan nazarıyla bakmıyordu. İnsan olmak için mutlaka bir içtimaiyetin, bir milliyetin içinde bulunmak lazımdı. Düşünüyordu. Kendisinin bir milliyeti yoktu, bir içtimaiyeti yoktu. Yalnız hararetini hissedemediği, lisanından ve doğasından bir şey anlamadığı müphem bir dini vardı. Mabedinde ulviyet duymuyor, önünde derin bir ezeliyet görmüyor, semasında ilahi bir mefkurenin nihayetsizliklerine dalamıyor, siyah toprağın üzerinde tıpkı bir hayvan gibi, bir fert gibi kalıyordu. Bir hayvan gibi. Halbuki o milliyetiyle, diniyle, mabedinin ulviyetiyle, içtimaiyetinin ezeliyetiyle, mefkuresinin nihayetsizliğiyle bir insan, ahlaki ve manevi bir insan olmak isterdi. Muhiti arzu ve temayüllerini ansızın eriten bir çöl, bir sahra, bir ademdi. Güzel, iyi ve ulvi yoktu. Sanat diye biçimsiz hendesi çizgilerden kabuslar, edebiyat diye Arapça, Acemce manasız ve mücerret terkipler yapılıyor, milliyet inkar ediliyor, mazi karikatürleştiriliyor, istikbal bir duman halinde tasavvur olunuyordu. Ne olacak, ne olacak diye başını avuçlarının içinde sıktıkça görmediği bir karanlık bir sam, kelimeleri baykuş eninlerinden teşekkül etmiş cehennemi bir lisanla ona cevap verirdi.
Yarın Ruslar gelecek, İstanbul'u alacak. İngilizler ve Fransızlar Anadolu'yu yağma edecekler, namınız tarihten silinecek. Evet, bu muhakkaktı. Bundan kim şüphe edebilirdi? Kendi ismini bilmeyen, kendi dilini yazmayan, düşmanlarını kardeşi tanıyan bir millet yaşayabilir miydi? Buna imkan var mıydı? Yarın bu kendi ismini bilmeyen, kendi lisanını yazmayan, düşmanını kardeş sanan zavallı millet, Rusların, Fransızların, İngilizlerin elinde Hindistan halkı gibi esir olacak, onlara hayvan gibi hizmet edecek, medeniyetten yani insaniyet ve ahlakiyetten mahrum kalacaktı. Ve kendisi de işte böyle bir esir olmaya namzetti. Bunları düşünürken asabı sarsılır, korkunç bir nöbete tutulur, yarınki esirlik ve hayvanlık talihine isyan eder, baldıranları koparır, dikenleri ezer, nihayet bir deli gibi kendini kırlara atar. Arabalarla eğlenmeye gidenlerin, geçerken hep yandan görünen atlıların, velospitlilerin manzarası ona dokunur, ah esir sürüleri diye homurdanırdı. Evet, bunların hepsi hayvandı. İnsan değildi. Eğer insan olsaydılar bu kadar yakın ve muhakkak bir esirlik karşısında nasıl kayıtsız ve mesut eğlenebilirler, gezerler, tozarlar, gülüşürler, oynaşırlardı. Nasıl sevişirler, nasıl evlenirler, nasıl bir ocak dolusu çoluk çocuk yetiştirebilirlerdi? Haberleri yoktu. Felaketten, hiçbir şeyden haberleri yoktu. Yine bir yaz günü bahçesindeki çınarın altında ölümü bekleyen inmeli bir ihtiyar gibi somurtkan, ümitsizliği sarsıldı. Bir güneş doğuyor sandı. Meşrutiyet ilan olunmuştu. Fakat 5-10 ay geçmeden ümitsizliği eskisinden beter oldu. Rusların İstanbul'da bir takım adamlara fitne tutuşturmak için her sene 300.000 ruble verdiklerini Duma'nın münakaşalarından öğreniyor, kendini idare edemeyen bir milletin sarsaklığını görerek daha ziyade çıldırıyordu. Batan ve doğan güneşlere bakamaz oldu. Vahşi kazaklarıyla Rus ordularının hücumunu görüyorum zannediyor, gözü kapalı koşarken görmediği bir uçuruma ansızın yuvarlanmış gibi titriyordu. Kuşlar ağlıyor, çiçekler soluyor, yapraklar dökülüyor, ufuklar kararıyordu. Azimsizdi. Muhitine karşı elini kaldırıp "Uyanınız, kendinizi biliniz, hayvanlar gibi gayesiz, teşkilatsız, medeniyetsiz yaşamayınız, bir millet olunuz" demeye cesaret edemez, bu iktidarı kendinde duyamazdı. Hem artık lafın ne tesiri olabilirdi? İflas fiilen başlamış ve nihayete yaklaşmıştı. Ticaret, zenginlik, para, saadet tamamıyla yabancıların eline geçmişti. Kapitülasyonlar bir milleti yavaş yavaş öldüren bir idam makinesi, bir gasp müessesesiydi. Hakikati kimse görmüyor, yaklaşan felaketten kaçmak için kimse hiç olmazsa ricat istikametini tayin edemiyordu. Ah, hakikati idrak etmiş bir kahraman çıksa diye inlerdi. Çoraklardan, taşlıklardan, harabelerden, viranelerden gelen yakıcı bir rüzgar gibi bazen bir mefkure cereyanı eser, kurtulmak isteyen, hürriyeti seven, ahlakiyeti insanlık bilen ruhları toplardı.
O da uzaktan hissettiği her cereyana kapıldı. Yeni mürşitlerin ağzına baktı. Kimi her şeyi Allah'tan bileceksin diyor, kimi tarihe bu kadar şanlı sayfeler yazdırmış olan Türkleri Borneolular, Fiçi Adalılar, Cavalılar, Somatralılar, ilah gibi iptidai ve nim vahşi kabileler ve kavimlerin medeni seviyelerine, iptidai zihniyetlerine indirerek sözde siyasi bir vahdet icat etmek istiyordu. Trablus Muharebesi'nden sonra birdenbire üzerimize yığılan Balkan felaketi onu yatağa serdi. Artık Türkiye'nin Avrupa'daki kısmı gitmiş ve geri kalanı da menfaat mıntıkaları namı altında taksim olunmuştu. Bundan sonra onun hiç ümidi kalmadı. Köşküne kapandı ve Rusları bekledi. İşte son adım da atılmıştı. Umumi harp ilan olununca köşesinde bir kere daha kıvrandı. Artık bu sefer hakikaten son saatti. Ruslar Ayasofya'ya haçlarını asacaklar, Garbi Asya'nın bu köşesindeki 1000 senelik bir Türk tarihi kapanacaktı. Şuurunu kaybetmiş bir milletin esirliğini görmemek için kendini öldürmeye karar verdi. Fakat Ruslar girerken diyordu, ah eğer Muhit insan olsaydı ölümü esirlikten daha kolay kabul edebilirdi. Çanakkale'yi İngiliz, Fransız topları dövüyordu. Ha bugün ha yarın. Düşman muhakkak bir surette bekleniyordu. Anadolu'ya hicret başlıyor ve yavaş yavaş mahalleler boşalıyordu. O da birçokları gibi düşmanı bekliyor, nihayet bir haftaya kadar diyordu. Bu haftalardan birçoğu birbiri arkasına geçti. İngiliz ve Fransız zırhlıları Çanakkale'yi geçemedi. Hicret edenler döndüler. O bu mucizeden şaşkın bir halde köşkünden dışarı çıktı. Yüz binlerce askerler sokakları, meydanları, kırları dolduruyordu. Bu intizam, bu ruh, bu ordu, bu millet birdenbire nereden doğuvermişti anlayamıyordu. Bir sene her gün başka bir muzafferiyet haberi getirerek geçti. Çanakkale'de hemen 1 milyonluk düşman ordusu eritildi. Denize sürüldü, büyük zırhlılar battı. Mağlup edilmez sanılan İngilizlerin bayrakları yere düşürüldü. Hele Ruslar! Yalnız İstanbul'u ele geçirmek için bu muharebeye girdiklerini nutuklarla ilan etmekten başka bir şey yapamadılar. Onun ümitsizliği geçtikçe gözleri açılıyor, artık yaşayan, kendini duyan, mefkuresini bilen bir milletin içinde olduğunu görüyordu. Kapitülasyonlar kalkıyor, dahili düşmanlar temizleniyor, zehirli tufeyliler gibi milletin bünyesi üzerine üşüşüp kanını emen hainlerin elinden iktisat ve istismar silahları alınmaya çalışılıyordu. İşte ümidini kestiği bu mühit nihayet bir millet oluyor ve Türklerin arasında da iş bölümü fikri uyanıyordu. Köşkünün baldıranlarını söktürdü, süprüntülerini temizlettirdi. Onu deli ve meraklı bilen komşular bu tebeddüle şaşıyorlardı. Köşk tamir olunmaya başladı. Köşkün beyi de temiz ve yeni esvaplar giymeye başladı. 15-20 senedir kapalı ve boş vakit geçiren bu beyin hariciyeye tercüman olduğunu duydular. Yaşı 50'ye yaklaşıyordu, saçları bembeyazdı. Fakat milletinin birden uyanışı, saadeti, hareketi onu gençleştirdi ve evlenmeye kalktı. Bir sene evvel kargaların tünediği çınara şimdi bir bülbül konmuş ötüyordu.
Komşular bir akşam yeni boyanan köşkün pencerelerinden ziyalar fışkırdığını gördüler. Mesut ve şen kahkahaları, ruhani musiki ahenklerini duyunca bir düğün olduğunu anladılar. Ümitsizliği geçince onun bütün hayatı kuvvetli bir bahar oldu. Yalnız başındaki aklar işte hala duruyordu. Fakat bu aklar yüksek bir dağın üzerindeki ulvi ve temiz karlar gibi yüksek emel yollarını kapayamıyordu. Baldıranların yerlerinde menekşeler bitmişti. Bütün bahçeden tatlı bir koku gizli gizli geçen rüzgara karışıyor, bu evin saadetinden diğer mesut aile ocaklarına sahipsiz ve manevi bir selam götürüyordu. Serince bir sabah o yeni yapılmış tarhların arasında dalgın ve biraz rahatsız geziniyordu. Köşkün kapısından ansızın bir ses bağırdı. "Beyefendi müjde! Kurtuldu müjde! Erkek mi? Hayır, bir kız, nur topu gibi." Hızla içeri girdi, karısının başı ucuna koştu. Saf ve güzel kadın pembe ipek perdeli beyaz yatağın içinde akşam zamanı batan güneşin veda eden rengiyle sararmış bir melaike gibi sakin ve halsiz yatıyordu. Onu görünce gülümsedi. Yavaş ancak işitilir gayrı nasuti bir sada ile "Adını ne koyalım?" dedi. Mefkure ve sonra titreyerek döndü. Kendisine uzattıkları ince ve beyaz bir kundağa sarılmış kızına baktı. Izdırap ve elem içinde geçen mazisini, ak saçlarını, her şeyini bir anda unuttu. Bu yeni doğan yavrunun hayata henüz açılmış masum ve sakin gözlerinde açık mavi bir ümit fecri parlıyordu. Bu nihayetsiz fecrin ezeli nurlarıyla bütün ruhunun dolduğunu, tutuştuğunu duydu. Gözleri sevinçten yaşardı. Ruhuna dolan nurlar etrafını da kapladı. Artık bu heyecan tufanı içinde hiçbir muayyen şekli göremiyor, yalnız karısının kendi ruhundan çıkıyor sandığı nazlı tatlı ince sesini işitiyor gibi oluyordu. Mefkure, ah ne güzel isim.